İddia ediyorum böyle bir lezzet yok. Pembenin mutfağından herkese sabah kahvaltısına sosisli kaşarlı şiş tarifi. Buna eminim çok bayılacaksınız gördüğünüz gibi. Hemen geçiyoruz videomuza arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Size sabah kahvaltısına mükemmel bir atıştırmalık tarifi paylaşıyorum. Malzemelerimiz bir su bardağı süt, bir su bardağı un, iki yumurta ve bunları karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir su bardağı unu ekliyoruz. Ekledikten sonra üzerine bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bu dışını bulamak için sosu ve iki adet yumurtamızı ekliyoruz ve bunları şimdi karıştıracağız. Ve güzelce karıştırıyoruz. İddia ediyorum çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi. Siz de hemen benden sonra hemen deneyin. Çok lezzetli olacağınıza eminim. Bunu böyle devamlı karıştırın. Katı hale gelene kadar. Yanındakilerini alalım. Evet arkadaşlar, harcımız tamamdır. Bunu şimdi bu kabımıza dökelim. Güzelce döküyoruz. Şu anda sos yağımızı kızartıyoruz arkadaşlar. Şu anda iç dışına kullanacağımız malzemelerimiz sosis, kaşar peyniri ve doğranmış patatesimiz var. Bu da bir sosumuz var. Lezzetli bir kahvaltı tarifi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi şişlere geçirmek vakti geldi. Şimdi gördüğünüz gibi kaşarı geçiriyoruz şu anda. Kaşarımızı geçirelim. Ondan sonra sosisimizi geçiriyoruz. Ve yaptığımız sosun içine bandırıyoruz. Ve bandırdığımız Sosun patatesleri atıyoruz. Bunu güzelce bulayalım, yapışsın birbirine. Evet, şu anda yağımızı kızarıyor. Görüyorsunuz. Şu an tekrardan yapıyoruz. Önce kaşar peyniri, kaşarı şey yapıyoruz. Geçiriyoruz şişe. Ondan sonra sosisimizi geçiriyoruz. Ve bunu güzelce buluyoruz. Ve bunu patatesleri yapışsın diye şey yapıyoruz. Buluyoruz. Çocukların seveceği lezzet tarzında. Kızgın yağın içine atıyoruz. Böylelikle yapmış oluyoruz. Şu an gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Evet arkadaşlar, sabah kahvaltımız hazır. Gördüğünüz gibi on numara oldu. Şöyle göstereyim. İçi de böyle. Şahane. Hemen siz de deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pembe Anne'yi takip edin. Görüşürüz.